Nasıl başladı o şey?
Ya şöyle, sen tabii çok iyi biliyorsun ki ben çok okunan bir evde zaten büyüdüm. Yani babam gazeteci, annem İngiliz Dili Edebiyatı mezunu. Dolayısıyla bizim ev çok kitaplı ve çok kitap okunan bir evdi. Bana da çocukluğumdan itibaren, aynen.
Abim ve kitapları.
Bana da çocukluğumdan itibaren hep okudular. Sonrasında
Bir de anne baba kitap okuyunca çocuk onunla büyüyünce onu da zaten taklit ediyor yani.
tabii ki sürekli onu görüyorsun. Yani günlük rutinlerinin bir parçasıydı. Benim için de öyle oldu. Ama tabii hani annemden ve babamdan çok farklı şeyler okuyorum. Orada bir yol bulmak gerekiyor bir noktadan sonra. Yani ben ne seviyorum? Hani tamam kitap okuyoruz ama hepimiz bambaşka şeyler okuyoruz.
Hı. Oraya geleceğim.
Bir dönem yani üniversitede mesela neredeyse hiç okumadığım bir dönem oldu. Çünkü
Üniversiteye gelmeden çocukluğundaki kitap okuma maceranı anlatsana.
çocukluğumda valla onu sen daha iyi bilirsin, <laughs> ben hatırlamıyorum yani.